Allah'ım, senden dönüşü olmayan bir iman, tükenmeyen nimetler ve sonsuzluk cenneti olan en yüce cennetlerde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlığını istiyoruz. Ne olur nasip eyle. Ne olur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti şerefine nail olmamızı nasip eyle. Allah'ım ne olur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere şefaatini nasip eyle. Allah'ım ne olur Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama ümmet olabilme şerefini nail eyle. Allah'ım biz senin nimetlerinin her daim isteyicisi olduk. Senin sonsuz cennetini de isteyicisi olduk. Bize merhametinle bunları lütfeyle. Amin. Taha ve Yasin.